Selam. <laughs> Hangi kameraya bakacağımı çok şaşırdım şu an. Bugün Hatay bölgesine bin tane kurabiye yapıp göndereceğiz. Ne yapalım? Babam gelsin artık. <laughs> Şefim! Ay çok heyecanlandım babam gelince. Elim ayağım birbirine girdi.
Heyecanlanma.
Yokla bak, cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal. Oltayı attım, yakaladı like kefal.
Tamam.
Sude kopacak eldiven. Sude.
Baba bir şeyler çok ters gidiyor ya.
Sude bir şey kızım ters gitmiyor, o kadar hamurla yapma bunu ya. Of ya.
Tamam bunu sıyıracağım sonra. Vallahi çöpe atmayacağım.
Ya sanki var ya, yemin ediyorum ördek tarifi veriyorsun ya.
Biliyor musun?
Biliyormuş.
Büşra abla fındıklı kurabiye yapmayı biliyor musun?
Sor, kime sorarsan sor.
Fındıklı kurabiye yapmayı biliyor musun? Hepiniz fındıklı kurabiye yapmayı biliyor musunuz? Sen biliyor musun?
E, e, ya ne oldu bir anlamadım ya.
<laughs> Hepiniz fındıklı kurabiye.
Sanki bir, ha millete şu an uzaylı gibi davranıyorsun da.
Şaka mısınız? Bana kızamıyorsunuz.
Oyun, oyun, oyun. Oyun hamuru. E kızamıyorum.
Evet.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kurabiye.
Şuradan bir tane çocuk çağırayım on beş yaşında, o bir yapar.
Ayıp günah yemin ederim. Bu çok mu büyük?
Şşş.
Mikrofonla konuşmayı çok özledim. Selam. <laughs> Hangi kameraya bakacağımı çok şaşırdım şu an. Nasılsınız? YouTube'u çok özledim. YouTube'a tekrar geldim ama ne kadar kalırım bilmiyorum. Yine bir gaza gelişle geldim. Uzun süre kalır mıyım bilmiyorum ama uzun süre kalmaya niyetim var. Bugün yine çok alışık olduğunuz ama sevdiğiniz bir içerikle geldim. Mutfaktayım. Ee, bir değil iki konuğum var. Ayrıyeten çok daha hayırlı bir şey yapmak için geldim. Önceden sizinle pastalar yaptıktan sonra o pastaları yiyorduk ya da çöpe atıyorduk. Çünkü e, biraz eğlenme amacıyla ve başı boncuk diyorduk yani görüyordunuz birçoğunuz bunu. Yiyemiyorduk. Ama bu sefer de biraz da hem e, insanlara mutluluk vermek için, biraz da onları düşünmek için bugün Hatay bölgesine bin tane kurabiye yapıp göndereceğiz. E, Hatay bölgesinde Türev Şef var. Birçoğunuz tanıyorsunuzdur ya da tanımıyorsunuzdur. Videoyla tanıyacaksınız. Ee, en başından beri zaten Hatay'da biliyorsunuzdur çoğunuz. Ee, onunla iletişime kuracağız. Kurabiyeleri onun vasıtasıyla beraber dağıtmaya çalışacağız. Ee, böyle hayırlı bir içerikle geldim karşınıza. Öncelikle Ramazan bayramınız da kutlu olsun. Şeker bayramınız da kutlu olsun. Ne yapalım? Babam gelsin artık. <laughs> Şefim!
Evet. Vallahi gurur duyuyorum seninle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de seninle.
Aşkım benim, gurur duyuyorum, gurur duyuyorum.
Sen de ne güzel Hatay'dan geldin ama yeni.
Evet. Hatay'dan geldim.
Ne diyorsun konsepte?
Yani gerçekten güzel bir iş yapıyorsun.
Ya.
Ee, biz de biliyorsun deprem bölgesindeydik.
Evet.
Ee, yaklaşık otuz dört gün kaldık.
Evet.
Bu arada ben de zaten sürekli muhteşem bir şey. Bunlar çocuklara ulaşacak.
Bence de. Evet, çocuklara ağırlıklı yapmak istiyorum bunu çünkü çocuklar kurabiyeleri çok sever.
Bayıldım sana.
<laughs> Bugün de ufak ufak kurabiyeler yapacağız.
Peki burada kurabiyeleri yapacağız. Sonra ne olacak?
Sonra bu kurabiyeleri burada bir e, kutulama aşamamız olacak. Arka tarafta zaten arkadaşlarımız çok kaliteli bir şekilde <laughs> çalışıyorlar. E, sonra kurabiyelerin paketlemesi yapıldıktan sonra kargoya göndereceğiz.
Ee, kendim çok gitmek isterdim ama elim kolum çok yetişmeyeceği için Türev Şef'ten yardım istedik. O da seve seve yardım ederim dedi. Merhaba, nasılsınız?
Seninle
<laughs> Teşekkür ederim, ben de iyiyim ya. Ufak bir kurabiye partimiz var, sizi dahil ettik buna.
Evet öyleymiş. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
öncelikle e, Türevciğim seninle gurur duyuyoruz. E, kaç gündür oradasın. Sude'ye de senden bahsettim. Bir anlat Türev abine konsepti. Şu anda o zaten her gün yüz bin kişiye yemek dağıtıyor biliyorsun.
Evet ya Türev abi, ben burada bin tane kurabiye yapmayı düşünüyorum. Cevizli, fındıklı, gayet güzel kurabiyeler. Onları sana ulaştırmayı düşündüm. Ee, benim adıma onları dağıtman mümkün mü? Yardımcı olur musun?
Kardeşim şöyle, e, yani Mehmet abi benim için çok kıymetli.
Hı hı.
E, ve bu süreçte de yapmış olduğu her adım, her şey insana dokunmak içindi. E, ve vatandaşa dokunabilmek için canla başla bizim gibi e, çok büyük mücadeleler verdi.
Hı hı. Evet.
O yüzden e, sen benim bir kardeşimsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
E, ben Mehmet abinin senin gibi bir evladı olduğu için ekstra gururlanıyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
O yüzden Allah senden bir kez razı olsun böyle bir şey düşündüğün için.
Sizden de öyle ya. Sizden de öyle.
Seve seve, seve seve gönderdiğin her kurabiyeyi depremzedelere kendi ellerimle teslim edeceğim.
<laughs> Tamamdır, harika.
Ee, elimizden gelen her şeyi yapacağız. Göndermiş olduğunuz tüm destekler bizim için çok değerli.
Hı hı.
Biz beraber başladığımız bu işi daha da büyüteceğiz.
Evet.
Türkiye bir afetler ülkesi. Bu afetler ülkesinde e, Mehmet Şef'le, Soner Şef'le, bütün şeflerimizle birlikte bir yapılanmaya gideceğiz.
Hı hı.
Bunu da yakın bir zamanda da açıklıyor olacağız. Hep birlikte bunların üstesinden geleceğiz. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Sen de iyi ki varsın Türev abi. Çok sağ ol her şey için. Dikkat et kendine, biz bir kurabiye yapalım. <laughs>
Türevciğim e, görüşürüz. Seni seviyoruz. Sana kolay gelsin. Herhalde iftar saati yoğunluğun var.
Evet.
E, sahadasın. Görüşmek üzere Türevciğim. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım. Sağ ol.
O zaman kurabiye yapmaya başlayabiliriz.
Gözlükleri bir alalım ben.
Ama çok kaliteli be.
Kızım. Yani bunu şöyle olur ya, kurabiyenin içine düşer.
Kalmasın mı kafamda? <laughs> Tamam.
Biz bunu alıyoruz. Yani ben artık uğraşmasak diyorum ya.
Tamam ya. Uf.
Yani birbirimizi...
Gidiyorum.
Tamam. Ya artık hani bunları ezberlemedik mi? Şu.
Toka alabilir miyim? Babam bu kalmasın mı babam?
Kalmasın. Bunlar
<laughs> Onlar, an, onlar çok büyük anı, kalsınlar.
neler anı?
Bunu her en evet.
Şu geri çekelim. Una, una ve ekmeğe girmez.
Her eğlendiğim tatilden bir tane bileklik alıyorum.
Girmez.
Bunun sırrını sonra açıklarım. Kurabiyemiz fındıklı ve fıstıklı dışı.
Fındıklı fıstıklı. İki ürün mü var?
Bilmiyorum ya, neli bu? Sena ne var bunun içinde? Fındık mı sadece? Sadece fındıklıymış. Ben ceviz de koyar diye düşünmüştüm M Y K ailesi.
Hep belki de bir, bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ee, öğrenmek isteyenler olur ya. Bir anlatsa.
Açıklayıcı bir şey anlatıyorum. Elimizde unumuz var. <laughs> Kimse benim videomu kurabiye için izlemiyordur ama neyse, teşekkür ederim yine de. Un, yağ, kabartma tozu değil, vanilya.
Kabartma tozu, un,
E, bu da un.
pudra şekeri, yumurta, fındık ve şekerimiz var. Öncelikle
Bu şeker nerede kullanılacak?
<laughs> üstüne süsleme olarak kullanacağız.
Tamam sen tarife beraber yapacağız.
<laughs> Hayır baba, eziyet etme bana.
Ben çırağım yani.
Tamam, önce yağı ve unu.
Yağı ve unu mu?
Yağı ve unu değil.
Ben hiç böyle kurabiye görmedim.
Öncelikle yağı ve neyi? Pudra şekerini elimizde tepsinin üstünde yoğuruyoruz şefim.
Hı.
Hepsini mi koyuyoruz? Hepsini koyuyoruz tabii ki de. Çünkü gramajımızı ayarla.
Ne kadar bu? Kaç gram?
yüz otuz sekiz gram. <laughs> Ya baba yapma işte, bilmiyorum.
Bu. Tamam hadi.
<laughs> Yağ işte ve pudra şekeri, ikisini
Koyduk. Bravo, sen vallahi çözdün bu işi ha.
koyduk. Şimdi bunu protez tırnaklı kızlar yapın. <laughs> Baba.
Eldiveni. Vallahi olmaz. Bu kadar uzun boylu değil, ben bunu kalbim kaldırmaz.
<laughs> Ama ojelerimin yemekle ne alakası var?
Kızım.
Arkadaşlarım benim ters tak.
Ha şimdi ojeli, ojeli tırnakla kurabiye yapmaya benim burada izin vereceğimi senin takipçilerin arasında bile bence düşünen yoktur, bir sor ya.
Ya zaten sen o kadar her şeyi titizleştirdin ki şu Türk televizyonunda ve mutfağında.
Ne yapmam lazım?
Yok bir yerinde bir şey görse onunla nasıl yemek yapıyor? Iy, nasıl yemek yapıyor?
E öyle.
Sanki hepsi anasının karnından ojesiz.
Kızım.
Bilek buraya kadar eldivenler falan.
Peki bu yemeğin içine bir parça oje giderse yer misin?
Yemem.
Bak bunu biz bunları bunları niye aldırıyoruz biliyor musun? Mesela sen burada bir tava, bunu geniş bilekli oluyor ya.
Evet.
Burada ocağın üstüne tava oluyor. Tavaya bir takılıyor bilek, bileklik, kızgın yağ devriliyor ve kızgın yağ devrildiği zaman insan bir yerini yakıyor.
Ha. Bilgilendirme aynı zamanda bu kanal.
Bu bilgiler Google'da yok şekerim.
Bu bilgiler sadece Sude Yalçınkaya kanalında dostlar.
Evet.
Bunu yoğuruyoruz şefim.
Pudra şekeriyle, pudra şekeriyle yağı.
Pudra şekeri ve yağı
Evet, karıştırıyoruz iyice.
yoğurmayı da anam öğretti bak, alttan üste alıp.
İyi, anam bayağı şeyler öğretmiş maşallah.
Evet ama senin yanında <laughs> daha farklı şeyler öğreniyorum.
Bravo, vallahi bravo. Bura, burada kim var biliyor musun?
İnşallah yanlış yap. Evet, bugünkü ikinci konuğum kim biliyor musunuz?
Bize iftara kim geldi?
Babaannem. <laughs> Babaannem burada. Babaanne gel. <laughs> Gel. Ben şunu yoğururken siz de babamla hasbihal yapın ya.
Bak neler yapıyor, neler var ya, o kadar güzel bir şey.
Ne diyorsun babaanne? Gel, hoş geldin. Gel, kurabiye yapıyorum.
Kurabiye yapıyor.
Ne yapıyorsun babaanne?
Oo, iyiyim.
Eldivenle yoğrulur mu hiç?
Yumrulu yumrulu bizimle yumrulmaz.
<laughs> Yumrulur yoğrulur mu?
Eldivensiz yapacakmış, oje var tırnaklarında.
Olmaz olmaz. Hocalar var ellerinde oraya geçer. Olmaz.
Ya babaanne, sen Ne diyorsun babamın bu televizyonda yaptığı olaylara?
Ha. E, güzel o kızım, her şey iyi. Çok çok güzel.
Sen küçükken kızıyor muydun babama mutfakta bir şey yapamayınca?
Yok canım, neye kızıyorsun ki?
O millete bağırıyor.
Var mı ya? E, o kadar zarar etmez olsun.
Hala bağırıyor. <laughs> O kızıyordu önceden, şimdi kızmıyor.
Öğretiyor yani. E, öğretiyor, ne, ne desin şimdi?
Oldu mu bu babaanne? Karışmış mıdır yağ ile pudra şekeri?
Karışmıştı kızım, olmuş ya.
Bence de olmuş.
Sen toparla bir şöyle. Ha?
Eldivenlerdeki sıyır Sude. Böyle
Suyu tabii, bunu hamuruyla bırakma.
Tamam.
Sude kopacak eldiven. Sude.
Artık senin yanında böyle şeyler yapmıyorum.
Ay. Ha, tamam.
Tamam, ben gidiyorum o zaman. Sen gidiyorsun benim yanımdan. Çünkü ben kura, ben gidemiyorum.
Demem.
Ben gidemiyorum. <laughs> Senin gitmen gerekiyor şu an.
Ha ben gideyim. Evet, evet ben gideyim.
Tamam, şuradan beni izle ama, tamam mı babaanne?
Tamam, ha oradan.
İzle beni ama.
Tamam, izle.
Tamam.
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 E bir el salla Sude'nin takipçilerine.
Gel buraya bir el salla. Babaannemin Instagram'ını bırakıyorum. Aşağıdan arayın.
Senin Instagram'ın mı var?
Arayın. Ya dursana insanları yor ama.
Vardı, vardı. Telefonda var.
Var var.
Var mı? Aa, babaannemin Instagram'ı.
Var.
Telefonda var kızım.
Yemin ederim hesabını <laughs> aşağı bırakıyorum babaannemin, gidin ekleyin.
Telefonda var var. Olmaz mı?
Tamam, babaannemle TikTok çekeriz haftaya.
Var. Ha, aynıdırız galiba.
TikTok mu çekeceğim bir de?
Hey!
Aynıdırız ya. Bu ne yaparsa aynı yaparız.
Ne yapacaksın? Yeni nesil meslek şefim bu da.
Ha, bunun yeni nesile uyacağız galiba.
Anne sen TikTok'u hiç izledin mi?
İzlemedim, bilmiyorum galiba.
Babaanne.
Ha.
Neyse babam var şimdi.
Ne yapıyorlar TikTok'ta? Yapın siz, tamam ben çıkıyorum.
Ne yapıyorlar kızım?
Ben çıkıyorum.
Babaanne senle bir TikTok çek.
Ha.
<laughs> Şöyle aa, babaanne bak elini böyle yapıyorsun, tamam mı? Biraz böyle çök yere.
Ha.
Böyle yap.
Yok.
Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal. Oltayı attım yakaladı like kefal.
Görüşürüz babaanne.
Görüşürüz.
Kurabiyelerden biz de yeriz belki.
Ha, inşallah.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım, teşekkür.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Güzel getir. Böyle kırıyorsun. Kırdıktan sonra beyazı buraya.
Tamam.
Sarısı buraya. Yap bakalım göreyim.
Bu işte iyiyimdir ama biliyor musunuz?
Biliyorum biliyorum.
Yumurta...
Sude çok güzel yemek yapıyor bu arada. Pilavı inanılmaz yapıyor.
Şaka değil bunlar. Dinleyin ha.
Gerçekten söylüyorum.
Ciddi bir şekilde dinleyin.
Bir, mesela geçen akşam e, bir makarna yapmış.
Dinleyin.
Anlatamam.
<laughs>
Bol domatesli makarna. Ben sana söyleyeyim, ben beğendim. Al dente.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya ben diyorum, bende bir el yatkınlığı var da işte.
Genlerinde var kızım.
Ben <laughs> bir ara şey e, neydi o tatlının adı?
Aa bir dakika dur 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 dur.
Tiramisu yaptım.
Tiramisu biraz mozaik pastaya benziyordu ama gene de çok lezzetli. Vallahi yedim bunu ben.
Aa, tiramisu kekini görmeniz gerekiyor. Hala keki gibi tiramisu keki yaptım yemin ederim. <laughs> Neyse. Gayet lezzetliydi. Babam beğendiğine göre.
E, vallahi yedim. E, gerçekten şeye benziyordu böyle. E, tiramisuyla böyle tepsi mozaik keke falan benziyordu ama gayet güzeldi yani.
<laughs> Bence de gayet güzeldi. Bilmiyorum.
Tamam, şimdi yavaş yavaş artık unumuzu yediriyoruz Sudeciğim.
Evet şefim. Hepsini mi?
Şöyle bir birazını koyacağız.
Birazını koyduktan sonra yetmezse devamı. Karıştır bakayım. Bravo.
MasterChef başlıyor.
Evet. Bu sene başlıyor MasterChef.
All Star mı?
All Star yapıyoruz. Evet.
Uf, kimler gelir şimdi oraya biliyor musun?
Eski yarışmacılarımızla e, yapıyoruz. Şu anda tam formatı sıralamasıyla açıklayamıyoruz. Çalışıyoruz. Tabii sen şu anda videonun yayına girdiğinde ne olur bilmiyorum ama yani aynen e, Survivor'daki gibi.
Eski yarışmacılar.
Evet, eski yarışmacıları alıyoruz.
Tutulan eski yarışmacılar.
Katılan eski yarışmacılarla birlikte inanılmaz bir sene olacak.
Benim kafamda var birkaç isim. Senin var mı peki? Aramızda konuşalım dedikodu gibi.
Nasıl yani?
İsimsiz bir şekilde. Sence benim kesin gelir dediğim beş kişi var diyor musun? Benim var mesela kendi favorim.
Yok zaten yarışmacıların beş yıl katılan yarışmacıların e, yarışmacılarla yapacağız zaten.
Yok, isim olarak.
Beş.
Bence bu beş isim kesin olacak dediğin bir beş isim var mı? İsim sormayacağım. Var ya da yok demen yeterli.
Var.
Benim de var biliyor musun? <laughs> Söylerim sana birazdan.
Ya sen ne şampiyon olacaktan bahsediyorsun, katılır dediğim mi?
Katılır. Şimdi katılanlar da açıklanmadı bildiğim kadarıyla. O yüzden...
Tabii ki şöyle bir şey olacak. Yalnız biz e, önce hepsini çağıracağız.
Yine mi bir eleme?
Tabii.
Şaka yapıyoruz. Of! Birinci olanlar elenirse var ilk turda ne gülerim biliyor musun?
Ama şu anda o birinci birinci olanlar ilk tura gelecek mi?
İşte o da anladın mı? Ben çok merak ediyorum.
Yani daha birçok sürpriz var.
Hiç
Biraz daha un koyuyorum.
izlemesem de bu sene izleyeceğim. Baba bir şeyler çok ters gidiyor ya.
Sude bir şey kızım ters gitmiyor, o kadar hamurla yapma bunu ya. Of ya.
Tamam bunu sıyıracağım sonra. Vallahi çöpe atmayacağım. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim bak. Elini sürekli unlarsan buna yapışmaz aşkım, tamam mı?
Tamam.
Bu ne olacak biliyor musun?
Bana kızamıyorsun.
Oyun, oyun, oyun.
<laughs>
Oyun hamuru. E kızamıyorum.
Evet. Tamam.
Somer'in dediği doğru.
Yeminle doğru yapacağım. Tamam.
Kızım bak.
Elimi biraz hamur.
Unla unla. Evet unla. Unla bak yapışmayacak o zaman.
Tamam.
Evet. Şöyle elleri şöyle yap. Şöyle yap.
Sinirden ağlıyormuşum burada ama.
Tamam. Az daha. Şöyle bir şu eldiveni bir çek. Allah'ını seversen şu eldiven şurada bir dursun ya. Bunu da bir çek gözüm ya.
<laughs> Ama sen hiç eldivenle hamur yoğurdun mu?
Yoğurdum tabii kızım benim. Hayatım hamur yoğurmakla geçti ya.
Dur bana bir dakika verir misin? Sen arkanı dönsen bir gitsen ya da.
Tamam vereyim ya. Tamam ver. Tamam ben gideyim yap ya.
Ben şurayı bir toparlayayım.
Allah aşkına yap ya. Sude orada kesinlikle hiçbir şey fire olmasın bak.
Tamam. İzlersin videoyu.
Onu da eler kullanırız biz. O eldivenlerde de hamur kalmasın.
Tamam. Tamam.
Ya bir kurabiye yapacaksın.
Sena gelsene buraya. Gel gel. Bak bu görüntüler böyle izlendiği zaman yemek yapılmadığını falan düşünülmesin. Yemin ediyorum eldiven var diye yoğuramadım. Normalde yapıyorum yemek. Kendimi doyuracak kadar.
Herkes kendini doyuracak kadar yemek yapmayı bilirse aşçılara ne lüzum var bu dünyada? Nasılsınız YouTube arkadaşlarım? İyi misiniz? Ben bayağıdır YouTube'a gelmiyorum. Geliyorum, sizi ümitlendiriyorum, gidiyorum falan. Hazır şefim.
Tamam mı kurabiyeler?
Değil değil.
Artık tepsiye geçsek iyi olur ya, bitmedi mi?
Bir kilo yağ var şefim. Az mı? Ha, çok heyecanlandım babam gelince. Elim ayağım birbirine girdi.
Heyecanlanma. Şurada hemen şekillendireceğiz.
Tamam.
Sonra bak bunlara bu spreyden sıkacaksın. Tepsileri sıkayım mı ben?
Evet. Tabii ki.
Ya.
Lütfen. Yapamayabilirim onu da. Tamam, bunları yaptıktan sonra güzelce yoğuruyorsunuz. Kıvamını alıyor. Unu göz kararı koyuyorsunuz. Aynı benim yaptığım gibi.
Ya sanki var ya, yemin ediyorum ördek tarifi veriyorsun ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Kurabiye.
Kaç kişi fındıklı kurabiye yapmayı biliyor? Sen biliyor musun? Biliyor musun?
Biliyormuş.
Büşra abla fındıklı kurabiye yapmayı biliyor musun?
Sor, kime sorarsan sor.
Fındıklı kurabiye yapmayı biliyor musun? Hepiniz fındıklı kurabiye yapmayı biliyor musunuz? Sen biliyor musun?
E, e, ya ne oldu bir anlamadım ya.
<laughs> Hepiniz fındıklı kurabiye.
Sanki bir... Ha millete şu an uzaylı gibi davranıyorsun da.
Şaka mısınız? İnanmıyorum size. Bilerek yapmıyorlarsa adım Sude değil.
Ama şimdi bu
Mert'in bilmediğini adım kadar eminim de bu arada.
kimin? Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kurabiye.
Şuradan bir tane çocuk çağırayım, on beş yaşında, o bir yapar.
Ayıp günah, yemin ederim. Bu çok mu büyük?
Şşş. Ee, biraz daha küçük kabaracak çünkü kabartma tuzu var.
Şeker ne içinde? Üstüne hazırlamak içindi. Şekeri de fındığınızın içine atıyorsunuz. Çok mu koydum? Ama çocuklar şeker sever. Ben çocuklar için yapıyorum bunu.
Sonra bunu şekerliyoruz ve fındıklıyoruz. Bak şuraya döküyoruz bunu.
Babacığım.
At, attın.
Evet babam.
Sonra böyle yuvarladık.
Hı hı.
Şöyle aldık. Biraz bunların dışında şey belli olacak. Bak şu şekilde koyacağız. Yani üstüne biraz fındıklar olacak.
Ya her şekilde yapabilirmiş. Tamam.
Ee, yumurta beyaz olmazsa hafif şeyle doluyor bu. Suyla doluyor da bunlar birbirine benzemesi lazım ve aralık.
Tüyo.
Bravo bak harikasın.
<laughs> Bu arada yaptıktan sonra ve piştikten sonra çok güzel görünüyorlar. Evet dostlarım, ben bunu bir tık daha hızlısını kamera arkasında yapacağım ama arkadaşlarımla beraber zaten hızlı hızlı bir şekilde bitireceğiz. O kadar bin kurabiyeyi kendi başıma yapamam. Yalan dolana gerek yok. O yüzden beş dakika verin bana, birçoğunu hazırlayıp tekrar geleyim. Tamam? Geliyorum. Mikrofonla konuşmayı çok özledim.
Ne diyorsunuz? Bunlardan daha bir sürü var da gerçi. Yavaş yavaş tamamlanıyor gibi. Yerimiz yetecek mi? Her şekilde. <laughs> Evet, bir kısmı burada. Diğer kısmını kamera almadığı için sığdırmayacağım buraya ama gayet güzel görünüyor hepsi. Elinize sağlık. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi bunu da bir de fırına verelim. Şimdi bu kurabiyeleri yirmi dakika kadar pişireceğiz. yüz seksen derecede pişecek. Biraz da yemek videosu olsun bari işinize. Ya uf, kıyafetim çok uyumsuz bugün ama. Önlüksüz daha şık görünüyorum. Olsun. Dediğim gibi yirmi dakika kısa bir pişirme yapacağız. yirmi dakika yeter. yüz seksen derecede altlı üstlü ısıtma verdiğiniz zaman pişiyor. Değil mi? <laughs> Evet, pişiyor. Bu kadar. Şimdi fırına gidiyoruz dostlarım. Ah, pişti. Buhar suratımı yakmazsa eğer. Of, böyle bir şey olamaz. <gasps> O tarafa gideceğiz şimdi. Hemen paketleyelim sıcak sıcak. Ben bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim bunların. <laughs> Diğerlerini de alıp geliyorum. Harika paketlememden bir kere daha bahsedeceğim. Mutluluğa açılan kapıyı alıyoruz. İçini açıyoruz. İçerisine iki, üç, dört. Abartmayalım. Ha pardon, babam başka bir taktik öğretti. Poğaçacı şeyi biliyorsunuz. Bunu bu şekilde sarıyoruz. Üstüne hazırladığımız kutuların içerisine koyuyoruz. Kapatıyoruz ve hazır. Babam da gelsin.
Geldim, geldim. Ambalaja bir hemen bakalım. Gerçekten bravo ya. Tebrik ediyorum.
Evet.
Gel. Zeynep de gelmiş. Gel bakayım.
<laughs>
İnanılmaz olmuş. Mis gibi kokuyor.
Ben de çok beğendim.
Evet vallahi yani bir şey söyleyeyim. Gerçekten seninle gurur duyuyorum. Ya böyle bir şey düşünmem bile yeter.
Teşekkür ederim. Ben de en güzel videom bu olabilir YouTube kanalı için.
Ee, bu arada tabii Sude videoda söylemek istemedi. Ee, deprem boyunca kendisiyle telefonlaştık. O böyle ya aslında şöyle bir şey var.
Evet.
Yani yaptığı şeyleri çok söylemek istemiyor ama e, Sude deprem bölgesine gerçekten her gün aradı beni. Bir de du, e, Sude söyleyeyim mi?
Hayır hayır, çok utanırım.
Çalıştın sen. Hayır, çalışıyorsun.
<laughs> Çalıştım.
Evet.
Uzaktan çalıştım.
Uzaktan çalıştı. Söyleyeyim birazını. İsim vereyim mi?
Tabii ki de. Sen bilirsin. Oğuzhan abimize buradan <laughs> selam.
Evet. E, Sude aynı zamanda Oğuzhan'la çalışıyor. Gece sabah dörtte ben enkazlardayken ya da sahadayken Sude de İstanbul'da sevgili Oğuzhan Uğur'la birlikte çalışıyor.
Evet.
Onun yanında staj yapıyor. Oğuzhan'a ben de onunla devremde çok telefonlaştım. Çok desteği oldu.
Evet.
Sevgili Oğuzhan Uğur'a da buradan bir teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. <laughs> Teşekkür ederim.
Seninle de gurur duyuyoruz. Gel bakalım.
Ben de size gurur duyuyorum.
Bravo.
En çok siz çalıştınız.
Helal olsun.
<laughs> Elimden geleni yaptım.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi.
Evet dostlar. Paketlemeleri yaptık zaten. Arabaları da yükledik. İzlemişsinizdir o kısımları. Benim için e, gerçekten YouTube süreci boyunca yaptığım en iyi ve en anlamlı video oldu. Kesinlikle unutmayacağım. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediniz mi bilmiyorum. Yediyseniz afiyet olsun. Umarım küçük de olsa mutlu edebilmişimdir sizi. Bayramınız şimdiden kutlu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan beni takip edin. Birkaç hesabımı bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz ama zaman vermeyeyim çünkü uzun süre ayrı kalabiliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sudeciğim, Mehmet Şef'im, kurabiyelerimiz elimize ulaştı. Bin tane kurabiyemiz geldi. Şu an bu kurabiyeler Defne'ye gidiyor. Defne'deki depremzedelere gidecek. Kurabiyeler için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Erkan canım bir tane su vereceğim Mehmet'e.